Patronunuz burada mı?
Biz haber verelim efendim.
Yok sen verme. Ben veririm haberi. Nasılsın beyefendi?
Hayırdır Bakır?
Hayır. Bakır, bakır hayır. Çok kafiyeli değil. Ama bu kafiyede uymayan bir şey var. Nasıl hissediyorsun kendini?
Nasıl mı?
Ha.
Niye sordun?
Sana okkalı bir tokat, bana kerpeten. Hı? Bu memleketin şamar olanı mıyız biz, neyiz beyefendi? He?
Şu mevzuyu bir toparlayalım Bakır o zaman ha?
Toparlayalım. Bak ben üç beş zaman arazi vitesine takacağım. Hı? Sen de benim sana daha evvel söylediklerimi tefekkür edeceksin. Eğer hacet olursa Seyfi El Pençe Divan seni bekliyor olacak. Becerikli adamdır ha, onun öyle göründüğüne bakma. Harekete geçeceksin beyefendi. Sana Avrupa'da hiçbir şey öğretmediler mi? Bak, Seyfi tembihlenmiştir. Ona göre ne zaman istersen emrine amade. He?